Herkese merhaba. Şimdi sizlere epiduroskopiden bahsedeceğim. Omurgadaki epidural boşluğu doğrudan görüntüleyerek teşhis ve tedavi için kullanılan minimal invaziv bir yöntemdir. Şimdi bunu birlikte inceleyelim. İlk olarak bir epiduroskop bulunmakta. Bu ince ve esnek bir kamera sistemi ile omurga bölgesine kuyruk sokumundan giriş sağlayarak omurga içerisini net bir şekilde görmesini sağlıyor. Bu sayede sinir sıkışması, yapışıklık ve fıtık gibi diğer sorunları da doğrudan tespit edilebiliyor. Cihazın yanında gelen kılavuz kateter, cihazın omurga içerisindeki hassas alanlara yönlendirilmesini sağlıyor. Ayrıca işlem sırasında tedavi edici ilaçları da doğrudan fıtıklara, sinirlere ve yapışık olan bölgelere enjekte edebilmek için gerekli ekipmanlar da bunun içerisinde yer alıyor. Bu malzemeler sayesinde epiduroskopi ameliyat gerektirmeden omurga problemlerini hızlı ve etkili bir şekilde teşhis etme ve tedavi etme olanağı sunuyor. Herkese ağrısız sağlıklı günler dilerim.